Teşekkürler. Hasat için bekleyen buğday başaklarıyla dolu yüz dönüm kadar bir tarlamız var çocuklar. Şimdi hesaplayın bakalım. Dönüm başına alacağımız ürün otuz beş kilo olursa ve her kiloyu yetmiş beş sente satacağımızı farz edersek toplam ne kadar eder?
Ben buldum.
Ben de buldum. Tam iki bin altı yüz yirmi beş dolar eder.
Tam iki bin altı yüz yirmi beş dolar eder.
Hmm, çok doğru.
Bu gerçek olamayacak kadar güzel. Bunun anlamını biliyor musunuz?
Evet, ilk olarak kızlarıma yeni giysiler, karıma sıcak tutacak bir palto ve güzel perdeler.
O parayla ilk işim sana yeni bir çift çizme almak.
Ne varmış çizmelerime, baksana hala yepyeni.
Bir sabah giymeye çalışırken konuşları elinde kalırsa hiç şaşırmam.
Hadi bakalım bir liste yapalım, bir ihtiyaç listesi. Kızlar siz de yazın. İlk önce size elbise.
Herkese birer ayakkabı, bu çok gerekli.
Evet, ayakkabı. Pencerelere perde. Bunlar yazılı.
Evet baba.
Biraz yavaş söyleyin.
Annemin tabağa ihtiyacı var ve...
Keri içinde bir sallanan at yazıyorum.
Öyle ya, nasıl oldu Keri'yi unuttum. Biliyor musunuz, unuttuğum bir şey daha var çocuklar.
Neymiş o?
Hadi gelin de göstereyim. Hadi beni izleyin.
Nedir o baba?
Biraz sabırlı olsana.
Hadi lütfen söyle baba, lütfen.
Ah, Charles.
Aa baba, ne güzel atlar. Şunlara baksana Mary.
Ne güzel bir sürpriz. Bunlar çok güzel atlar baba.
Dikkatli olun. Önce kendinizi alıştırın. <laughs> O zaman sürpriz olmazdı ki.
Charles, hiç belli etmedin. <laughs> Gerçekten de öyle.
İkisi de birinci sınıf kaliteli hayvanlar. Henüz sekiz yaşındalar ve bu en güzel çağları.
Ne kadar güzel hayvanlar.
Onları öküzlerle takas ettim. Üstünü Bay Hanson'a yavaş yavaş ödeyeceğiz.
Aha, bu çok iyi.
Gerçekten ihtiyacımız vardı.
Biliyorum. Ve öyle memnun oldum ki.
Ben de öyle. Ve Bayan Ingalls, artık kiliseye yürüyerek gitmeyeceksiniz.
Charles. Bir şey mi oldu?
Bir şey yok. Sadece biraz yağmur yağıyor.
Peki ürün ne olacak?
Yağmur buğday için iyidir. Yeter ki gereğinden fazla yağmasın. Hı. Ocakta hala ateşimiz var. Bir kahveye ne dersin?
Sen bırak. Ben yaparım.
Pekala. Biraz yavaşladı gibi.
Hı hı.
Bu çok iyi. Az yağsa iyi olur. Toprak çok yumuşarsa Bay Hanson'ın çim biçme makinesini kullanamayız. Makinenin markası McCormack. Sana söz etmiş miydim?
Evet.
Çok iyi bir makine.
Hayır, yok, yok, bu kadar. Dolu. Fena halde ıslandım. Havada bayağı soğumuş. Bir kahve bana iyi gelecek. Evet. Fırtına dinmek üzere. Buğday mahvoldu. Hı. Ama fazla üzülmeye değmez. Hı. Diyelim ki tekrar başladığımız noktaya döndük. Evet, bu sadece bir hasat. İnsan hayatında bir hasat nedir ki? Hiçbir şey. <laughs>